Okay.
Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci kesinlikle öldü. Bu ifadeler İngiliz Financial Times gazetesinde yayınlanan bir haber analizde yer aldı. Haberin dayanağı ise bir Türk diplomat. Gazete adını açıklamadığı üst düzey Türk diplomatın Avrupa Birliği müzakereleriyle ilgili olarak süreç kesinlikle öldü dediğini yazdı.
Turquía.
Türkiye yaklaşık elli yıldır Avrupa Birliği kapısında bekliyor. iki bin dört yılında müzakereler başladığında Ankara'da gündüz vakti havai fişekli kutlama yapılmış, gazetelerde Avrupa Birliği'ne girdik manşetleri atmıştı. Bu tarihten itibaren Avrupa Birliği talepleri doğrultusunda taviz olarak da ifade edilen birçok adım atan Ankara, son dönemde farklı açıklamalar yapmaya başladı. İşte Başbakan Erdoğan'ın Eylül ayı sonunda Makedonya'da yaptığı açıklama.
Makedonya bizden önce Avrupa Birliği'ne girecek gibi geliyor bana.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ise Almanya'da Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda nasıl bir sürecin işleyeceğini şöyle anlatmıştı.
Türkiye müzakereleri başarıyla bitirdikten sonra Avrupa Konseyi evet Türkiye hazırdır diyecek. Sonra da üye ülkelerin bazılarına referandum yapılacak. Türkiye üye olsun mu olmasın mı diye. O ülkelerden birisinin halkı hayır biz Türkiye'yi istemiyoruz, Türkiye bize yük olacak derse Türkiye zaten tam üye olmayacak. Biz de bunu saygıyla karşılayacağız.